Erhan abi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ula Göleti'ni bir gezelim dedik. O süre zarfında da sizinle buralarla alakalı bilgi alalım ki insanlara doğru bilgiler verelim diye sizle konuşmak istedik. Teşekkür ederiz. Kahvaltı verdiğinizde görüyorum. Kahvaltı fiyatımız nedir?
Kahvaltı fiyatını serpme kahvaltı veriyoruz. Hani 22-23 yaşınızda kişi başı 40 lira alıyoruz orada.
Kişi başı 40 lira. Bazı boş kameralar görüyorum. Oraya geldiklerinde illa buradan yani ücretli mi hizmet almak zorundalar? O kameraları da işte kendileri de dışarıdan yiyecek getirip kullanabiliyorlar mı?
Yok, kendileri burada, kendileri dışarıdan yiyecek almıyoruz restoranda. Ama karşıda piknik yerlerimiz var.
Hı hı.
Oralarda kullanabiliriz ama restoran içerisinde almıyoruz.
Oraları değerlendirebilirler. Evet. Kamp olayı oluyor mu burada?
Yok, kampta izin vermiyor.
Kampa izin yok.
Kalma iznimiz yok. Çünkü işte şehir ormanı olduğu için hani A ve B tipi mesai yerlerinde kalma var.
Hı hı.
Burası B tipi diye geçiyor yani.
Kalma var. Buraya izin yok. O bilgiyi de vermiş olduk. Onun dışında göle girilmeyle alakalı bir durum var mı?
Göle girilmiyor.
Tehlikeli mi?
Tehlike aslında hani yoktur ama yani sonuçta bir yapay gölet olduğu için gene de yani yasak yani.
Evet. Büyükşehir Belediyesi'ne de teşekkür ederim bu arada. Bu göleti atıl bir durumdan güzel bir hale getirdi, değil mi?
Evet. Sağ olsunlar.
Bu şekilde de siz de burada hizmet de veriyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi az önce rast geldik. Bir tane delikanlı sevgilisini <laughs> evlenme teklif edecekmiş.
Evet.
Bu tip durumlar için de kullanılan bir yer.
Aynen. Evlenme teklifleri oluyor burada.
Hı hı.
İşte zipline'ımız var. Karşıda halı sahamız var. Paintball var.
Ha, halı saha da mı
Evet. Evet, aynen bizim işlemimiz.
işletmeniz altında?
İşte ben burayı hani komple aldım yani. Ne kadar?
Hı hı.
260 hektar falan var.
260 hektar.
Evet.
Kaçıncı yılınızdasınız?
Dördüncü yılımızdayız.
Dördüncü yılınızdasınız.
Ha, 25 yıl var yani.
O süreç zor oldu mu? O kiralama aşaması.
Tabii zordu yani o kiralama aşaması, ihaleyle aldık. Ondan sonra yani bunları bir de projelendirip de yaptırıyorlar sonuçta.
Hı hı.
Yani çok ciddi bakıyor orman bu işlere. Evet.
Gayet iyi ve peyzaj da çok güzel gözüküyor.
Hı hı.
Düğünlerimiz de oluyor ara sırada.
Düğün de yapıyoruz. Evet, düğün de yapıyoruz. Buradaki halk için tabii yani çok dışarıdan
Almıyor musunuz veya?
alıyoruz. Almaz mıyız? Yani biz yani zor olur tabii.
Ama hani şey yok tabii, zor olur.
Yani bu yakın yerlerin düğünlerini yaparken kır düğünü.
Fiyat vermemizde bir mahsur var mı? Hani bir düğünün fiyatı hemen hemen değişebiliyor değil mi?
Ama yani şöyle değişir tabii yani.
Ula Göleti'ndeyiz. Bugün tabii bir düğün hazırlığına denk geldik. Karşı tarafta da aynı zamanda şurada görüyorsunuz bir evlenme teklifi olacak. Genç arkadaşımız sevdiği kıza bir evlenme teklifi hazırlığı yapıyor şu anda. Bütün akrabalarını katmış, karıştırmış. Balonları falan şişiriyorlar şu anda. Tabii ki göl kenarında bir evlenme teklifi. Böyle bakın, çok güzel. Burada da bir düğün hazırlığı var akşama. Göl kenarında bir düğün düşünün İstanbul'da ve Ankara'da. Gerçekten doğa harikası bir yer. Şu göletin etrafından böyle bir yol gidiyor. Etrafında arabayla dolaşabiliyorsunuz. Buralarda ufak ufak kamelyalar yapmışlar. Kamelyalarda istediğiniz gibi oturup, şu karşı taraftaki kamelyalarda istediğiniz gibi oturup dışarıdan ihtiyaçlarınızı getirip yiyeceğinizi içeceğinizi burada güzel bir gün geçirebilirsiniz. Bununla da evlenme teklifi veya nikah anlamında evet hayır demek için bununla böyle açılıyorsunuz. Nikah memuru ve şahitleriniz de yanınızda gölün içinde nikahınız varsa evet hayır diyorsunuz. Evlenme teklifi yapmak istiyorsanız da güzel bir anı olarak kalıyor. Kolay gelsin.
Tamam.
Bu neyin hazırlığı? Akşamki düğünün hazırlığı mı? Ne yemek yapılıyor burada? Pilav üstü tavuk mu? <laughs> Merak ettim de. Heh.
Keşke, bu keşkeye girecek.
Keşkeye mi girecek? Şu biberler?
Onlar kızartma olacak.
Kızartma olacak.
Kuru fasulye var, yahni var, pilav var.
Ha, düğün sahibi onları istedi değil mi? O kazanda pişen. Şöyle yaklaşabilir miyim?
Yaklaş. Yanmayacaksınız yaklaşın.
<laughs> Allah yakmasın inşallah. Ne güzel ya. Böyle göl kenarında hem düğün olup da hem de böyle doğal bir şekilde kazanlarla yemekler pişiyor.
Siz burada buralı değilsiniz herhalde.
Sizce nereliye benziyoruz?
Bilmiyorum, pek buranın insanı değil.
Ortaca.
Ortaca mı?
Hı hı.
Ortaca'da da var bu işler.
Var var canım. Yani şey değiliz zaten. Yabancı değiliz de. Size de kolay gelsin.
Sağ olsun. Biz de çektiniz herhalde.
Teşekkürler.
Biz de televizyona çıkacağız.
Evet evet, siz de çıkacaksınız. Hı hı.
Bizimkiler gidiyor önden. Evet, şu alt taraftan o az önce vakit geçirdiğimiz restoranlar kısmından aşağı doğru indiğimizde göle biraz daha yaklaşıyoruz. Tam oraya kadar inmek istedim. Şu uçta bir böyle adacık var. Hatırlar mısınız? Marmaris'te Kız Kumu vardı. Oraya gitmek istiyorum. Onun gibi yani, onun gibi bir yer. Oraya kadar gitmeden <laughs> dönmeyeceğim geri. Bakın motorcular da geliyor tabii. Buralar böyle güzel vakit geçirecek yerler olduğu için motorcular da herhalde kendi aralarında bir takım anlaşması yapıp Ula Göleti'nin etrafında güzel bir gün geçirelim dediler. Haydi haydi, karşıda kaldınız haydi. Tabii şu anki sessizliği motorlar bozdu ama <laughs> İnşallah çabuk istop ederler motorlarını kardeşlerimiz. Evet, uca kadar geldik. Ne oldu? Başın göğe erdi mi Murat? <laughs> Dediğinizi duyar gibiyim. Ama gelmek istedim yani. Evet, tam uçtayız şu anda. Karşı taraf o araçları koyduğumuz yerin kıyısı. Şuradan yürüyorlar. Bu işletmelerin olduğu yere az önce Erhan abiyle röportaj yaptığımız yere gidiyor. Orası karşı taraf. Şimdi birazdan o tarafa doğru geçeceğiz. Burası da en uç taraf. Marmaris Kızkumu gibi. Buraya geldiğinizde araç park sorununuz yok dostlar. Araçlarla alakalı nereye koyacağım gibi bir durumunuz yok. Gölün bu tarafında şu halı sahanın oradan ilerlediğinizde yol bu tarafa doğru getiriyor sizi. Buraya gelip aracınızı koyup rahat bir şekilde burada bir gün geçirebilirsiniz.
Dostlar şimdi gölün etrafını dolaşıyoruz. Yine durduk. Hani size bahsettiğim az önce dışarıdan işte yiyeceklerinizi, içeceklerinizi getirip de burada rahat bir şekilde gönlünüzce, ailenizle eğlenebileceğiniz, ücret vermeden oturup akşama kadar vakit geçirebileceğiniz bir yer olarak kayıtlara geçti mi? İnşallah geçti. Dostlar, böyle yerlere hep hassasıyız ya, böyle yerleri ararız ya hep. Şurada da böyle çocukların oynaması için böyle bir zıplama alanı var orada da. Araçlarınızı böyle buraya yol kenarına koyabiliyorsunuz. Çok öyle kalabalık olmuyor. Şu anda Ağustos ayı içindeyiz. Çok bir kalabalık yok burada. Yani genelde insanların çok buralarda yoğun zamanlar geçirdiği zamanlar buralar Ağustos ayı. Ama ona rağmen şu an gayet iyi. Burada bir voleybol sahası var. Topluca gelip arkadaşlarınızla burada voleybol oynayabilirsiniz. Dikkat edin suya kaçmasın topunuz. Karşı tarafta zipline vardı ya. Bir hanımefendi karşıya geçmişti. İşte burası. Buradan tekrar karşı tarafa geçiyor buraya geldiğinde. Mangal yakmak yasak. Dostlar genel itibariyle peyzajı ve düzenlemesi ve halka hizmet açısından değerlendirildiğinde benim hoşuma gitti. Gayet iyi. Muğla'ya gittiğinizde veya işte ne bileyim Köyceğiz'deyken, Ortaca'dayken bir gün geçireyim ya falan diye düşündüğünüzde ya gelinebilir, akşama kadar vakit geçirebilir. Bir pazar değerlendirilebilir. Veya tatildeyseniz, eğer tatile geldiyseniz bir hafta içi bir gün de geçirilebilir burada. Hatta daha sakin olur.
Gideyim o zaman.
Çekeyim hemen. Hazırlanıyor musunuz kızım?
Evet.
Hazırlanıyor.
Nereye bineceksiniz şimdi? Deniz bisikletine mi? Bizim askerler hazır.
O kadar kolay sürünmüyor mu?
Bizim otobüs geliyor bakalım. Buradan direkt basalım, Ortaca'ya gidelim ya.
Evet, turumuz başladı bakalım. Bizim şoförler sağlam mı bakayım? <laughs> Bir tanesi burada. Bunu işte biraz çevir de kilo verirsin işte.
Nasıl? Ben kırılacak diyorsun.
Bunu böyle çevirmek de zor. Zaten onlar biliyorlar, yarım saat dolaşamaz bunlar ya. Oo böyle. Hadi oğlum, ben tek bana kaldı.
Ben nasıl çeviriyorum ben de?
Benim ayaklarım yoruldu şimdiden, ben ne yapacağım şimdi?
<laughs>
Kaldık burada.
Ay bacak.
Zaten alıştık arabayla kalmaya, şeyle kalmaya, deniz bisikletiyle kalmaya. İzmir'de yapılmış, İzmir'den gelmiş. Bak buralara bir şey yapılacaksa, hep diyorum ya size, hizmet sektörü, hizmet sektörü. Buralara bir şey yapılacaksa, buralara da bir şey gelecekse en yakın Antalya, İzmir. Tabii sonrası zaten İstanbul, bilinen gerçek de. Ama buralara bir şey getiren olmak, aranan bu buralarda. Öyle bir tüyo vereyim. Hizmet sektörü dostlar. Direksiyon sende, hadi bakalım. Tamam. Arabayı hiç vermiyordun diyordun işte. Al sana arabayı verdim. Tamam. <laughs> 1.5 DCI motor. Tamam. Devam et. Düz mantık, hiçbir şey yok. Çevir.
Şuraya doğru git.
Vitesi çevir, ayaktan da çevir. Vitesi çevir, ayaktan. Burası ne motor yer bu. Ne motor düşer, ne yağ yakar, ne su yakar.
Ne hararet yapar.
Başımıza gelmeyen kalmadı. Allah! Kusura bakma Muğla Büyükşehir Belediyesi, <laughs> çarpmak zorunda kaldım. <laughs> Ya yine helikopter görünce benim yani moralim bozuluyor. Acaba yangın mı var falan. Şimdi altında onun su kovanı da var. Acaba gölete su mu çekmeye geldi? Yine bir yer mi yanıyor? Bilemiyoruz ki. Yine bir yeri mi yaktılar? İnşallah öyle bir şey değildir. Normal bir test uçuşu falandır, bir şeydir. Ördeklere yaklaştık. Ördeklere az kaldı.
Bak şu küçük ördek ne hoş yüzüyor. Ne hoş yüzüyor. Yüzüp giderken dalıp çıkıyor.
Yakala yakala yakala, az kaldı, az kaldı.
Yüzüp giderken dalıp çıkıyor.
Onu çevir.
Beyaz tüylerinden inciler akıyor. Beyaz tüylerinden inciler akıyor.
Çevir çevir. Bunlar bize sağ.
Çok rahatsız etmeden yanaşalım bakalım. Yanaş yanaş yanaş. Çok rahatsız etmeyelim. Ama arkalarından da gidelim. Onlar da hız verdiler. <laughs> Hadi bakalım kim geçecek? Hadi bakalım kim geçecek?
Ay bacakları.
Hadi bakalım, onlar da bize bak.
<laughs>
Bak var ya, bak hızlandılar ha. Vallahi hızlandılar ha.
Ay gelin.
Yuşa üstüne gitme oğlum. Düz çevir şimdi, düz çevir. Üstüne gitme, rahatsız etme çok fazla.
Bu tarafa, bu tarafa.
Öyle çevirdim zaten biraz.
Heh, yan yana gidelim böyle dost dost.
<laughs> Tamam tamam, rahat bırak hadi. Bunlar yüzsünler.
Döneyim mi?
Çok yoruldular oğlum, çok yoruldular. Biz dönelim.
Ayağım yandı.
Tamam, dinlenin dinlenin hadi.
Biz de dinlenek de.
Arçil'le Şota, Arçil'le Şota. Zeki ile Metin <laughs> beraber yüzüyorlar. Hadi bakalım, iyi eğlenceler size. Biz bisikletine bindik. Turumuz bitti. Turdan sonra ödeme yapıyorsunuz. 30 dakikası 15 TL. Kişi başı değil. Bütün ailece binseniz, yani 4 kişi de binseniz 30 dakikası 15 lira. Sizler burada yiyeceklerinizi getirip otururken çocuklarınız da burada parkta oynayabilir. Özellikle çocuklu aile olduğum için ben tabii bunları da göstermek <laughs> istiyorum sizlere. Herkesin kendi ilgi alanı. Biz çocuklar da çok çekiyoruz. Çocukları eğlendirmekte vesaire. Bu tip durumlar için harika bir alternatif. Bir kez de ben tekrarlayayım. Çöplerinizi çöp poşetine koyarak çöp kutularına atınız.
Sen gel yıka istersen.
Sıcağa maruz kalmışlar.
Olsun.
Gel istersen sen de yapalım.
Dostlar çok bol alternatif var. Yani gölün etrafı çok büyük olduğu için az önce Erhan abimiz de söyledi. 260 hektardan bahsediyor ya. Yani gerçekten çok büyük bir alan. O yüzden böyle özel olarak araçlarınızı çekip yanında oturabileceğiniz bir sürü kamelya var. Boş alan var. Gölge var, ağaç var. Su kenarı var, göl kenarı var, çeşmeler var. Gayet iyi arkadaşlar. Kesinlikle burayı değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Dostlar bir de size şunu söyleyeyim. Aa, ne gördüm orada? Bir dakika. Orada oturarak size sesleneceğim. Yani baktığınızda çok basit bir hareket. Suyun içine konmuş bir bank var burada ama <laughs> işte yani şunun mutluluğu, şunun vermiş olduğu haz başka dostlar ya. Şimdi şuraya oturuyorum. Biraz mesafelerden bahsetmek istedim. Şimdi burası dostlar Kötekli biliyorsunuz merkez mahallelerden, yani üniversitenin olduğu yer. Öğrenci şehri. Oraya biraz daha yakın tabii ki. 20 dakika sonra Muğla merkezden çıktığınızda Ula Göleti'ne ulaşabiliyorsunuz. O taraftan gelecek olan dostlar, arkadaşlar bunu bilerek hareket edebilirler. Oradan geldiğinizde oradan sonraki mesafeleri de zaten bildiğiniz için veya internetten bakarsanız ona göre hesap edebilirsiniz. Muğla merkezden Ula Göleti 20 dakika. Eğer Dalaman, Fethiye o taraflardan gelmek isterseniz de Ortaca'dan baz alalım, tam ortası. Ortaca'dan buraya yaklaşık 1 saat bir yolculuktan sonra ulaşıyorsunuz. Ortaca ile Dalaman arası zaten 10 dakika. Dalaman'la Fethiye arası da 40 dakika dediğimizde ona göre hesap edebilirsiniz. Muhtemelen oradaki düğünün sahipleri, gelin ve damatımız dış çekim yapmak için göletin etrafına geldiler. Dostlar, tuvalet ihtiyacı için de endişe etmenize gerek yok. Erkek, kadın ve engelli olmak üzere burada hizmet veren prefabrik bir WC mevcut. Dostlar bakın, kamelya yapmışlar. Her kamelyanın başında da bir tane çeşme var. Hem üst çeşme hem işte ayaklarınızı yıkayabileceğiniz veya işte abdest alabileceğiniz şekilde düzenlenmiş. Veya benim aklıma onlar geldi. Sizin aklınıza başka bir şey de gelebilir. Yani tam takım olarak güzel, amacına uygun bir şekilde düşünülmüş kamelyalar. Tam karşıda buranın girişinde bir market var. Eğer işte buraya gelirken almadığınız içecek vesaire bu tip şeyler varsa buradan da karşılayıp ondan sonra gidebilirsiniz gideceğiniz yere. Dostlar buradan geliyorsunuz. Girişiniz buradan. Buradan girmiyorsunuz da bu arabanın gittiği yerden giriyorsunuz. Gölün etrafını bu şekilde dolaşıp buradan çıkabilirsiniz. Burası hem Muğla'dan hem Fethiye'den geldiğiniz yol. Şunun altından geçmeye ne dersiniz? Ama çok şey akıyor, kalın akıyor ha.
Evet ya, yok yok, girme girme bırak.
Ay girme girme baba.
Ha?
Baba baba baba.
Hayır.
Aa! Hayır hayır hayır. Batırır o bizi.
Oh! Oo! Oh!